Merhaba arkadaşlar, Yiyoruz'un yeni bölümünde çiğ köfte sushi var. <laughs> Evet, çiğ köfte sushi ve çiğ köfte taco var Komagene'nin. Yani şimdi çiğ köfte taco diye bir bölüm yaptım ama yani o biraz da çiğ köfte değerlendirmeye yönelikti. Yani çiğ köfte sonuçta çiğ köfte yani. Togo'nun da işte çiğ köftesini değerlendirdik, bir şey yok. Ama burada şimdi alışılagelmiş bir konsept var abi yani. Şunu göstereyim. Çiğ köfte sushi. Yani abi ne bu? Biliyor musun? Lavaşın üstüne çiğ köfteyi sürmüş. Tamam mı? Kapatmış. İçinde de marul var, havuç var işte, peynir var. Bu. <laughs> Normal hani sushi'nin içinde yani basit tabiriyle, en basit tabiriyle işte balık ve ona sarılı yosun vardır ya hani. Heh, yani bu da onun gibi bir şey yani çiğ köfte sushi. Yani böyle bir çiğ köfte sushi'miz var. Sonra şöyle bir şeyinden ayırabilirsem dökmeden. Heh. Abi şöyle bir de çiğ köfte tacomuz var. Biliyorsunuz taconun şekli. Yani işte bu arada bunlar içine fasulye masulye falan bir şeyler koyuyorlar. Ki ben Manisa'dayken çok yakın bir arkadaşımla Komagene şubesi ilçeye açıldığı zaman gitmiştik. Ya çiğ köftenin kralını yiyoruz zaten. Hani böyle değişik bir şeyler yiyelim falan demiştik. Orada da işte tako çiğ köfte yiyelim falan demiştim. Ama nasıl olacak falan demiştim. Yana bildiğin lavaşı böyle işte kesiyorlar. Ya da lavaş böyle geliyor küçük. Bunun içerisinde işte çiğ köfte, marul, peyniri doldurup veriyor. Ama o zamanlar bu porsiyon gerçekten daha büyüktü. Bu porsiyon bir hani şu kadar falan vardı. Gerçekten çok büyüktü ve gerçekten içinde taco malzemeleri vardı. Fasulye falan vardı. Böyle biraz iğrenç bir şey olmuştu. Umarım <laughs> hala öyle yapan devam etmiyordur bu arada çünkü o gerçekten kötüydü. Şimdi buna da bakacağım. Bildiğin çiğ köfte malzemeleri var. Cheddar peyniri gibi bir şey var burada. Hani hellim peyniri mi desek buna. Vallahi işte bunu deneyeceğim. Dedim ya Komagene'yi herkes biliyor abi ve daha öncelerden dediğim gibi bu şeyden yani e, restorandan restorana, şubeden şubeye göre değişiyor. Yani bu şube çok kötü gelirken bir şube çok iyi getirebiliyor. Hatta getirdikleri çiğ köftenin fabrikasında bile değişiklik var. Yani hani sonuç olarak çiğ köfte çiğ köfte. Ama öyle bir yapılışı var ki kimisi çok bulgurumsu tat geliyor, kimisi yağlı oluyor, kimisi mükemmel oluyor.
Yani burada benim tercihim, arkadaşlarım da tercihi eski old school çiğ köfteleri biz daha çok seviyoruz abi. Hani çiğ köfte sosu, limon, marul, çiğ köfte, bu kadar. Bence en iyisi bu yani. Çünkü bu işin boku çıktı. <laughs> Ama yani ben deneyeyim. İlla ki izleyecek olan vardır işte bu adam ne yiyor, tako mako, ne var, ne olayı ne diye. Abi olayı bu işte, al bunu da getireyim yani. Aa bunu sana bunu, bunu alıyorum böyle. İzninizle yiyorum. Böyle taco çok tatlı. Bu yani. Nane koymuş içine falan. Yani olay bu. Bunu para veriyorsan bunun hazırlaşına veriyorsun abi. Yoksa kilo ile alıp şey yapmak daha ucuza geliyor yani. Bu taco ne o? Sushi çiğ köfteyi alıyorsun böyle. Böyle üzeri de fındıklı bu arada ya. Fındıklı aldım. 20 lira verdim, fındık ekleyin dedim. Böyle de bir malım işte ama video içi abi, içerik üretiyoruz yani. Abi olay bu. Vallahi kendin de hazırlarsın. Üşenmezsen gerçekten bunu hazırlayabilirsin. Adam sana garnitörünü falan veriyor. Yani belki naneyi, bir de şu peyniri gözüküyor mu? Şu. Şu peyniri bulamayabilirsin. Bu benim çok güzel. Bana ekstradan almak lazım, almak lazım ama bu peyniri gerçekten çok seviyorum. Ben zaten bir peynir şeyiyim yani. Peynir yemeyi çok seviyorum. Bunu ama aşağı düşmüş bir tane. Bu peyniri gerçekten çok seviyorum ya. Bu peynir. Ya bazı şeylerin ne güzel yapıyoruz. Mesela Burger King ketçabı. Yok abi. Piyasada yok. Olsa da alsak kiloyla alırım abi. Bunun imalatını, ihracatını, ithalatını, imalatını, her şeyini yaparım abi. Gerçekten çok güzel bir ketçap ama adamlar bir şişeye koymuyor yani bunu. Şişeye koyun, alalım, sıkalım, böyle sıkalım. Ya sadece benim için demiyorum. Millet de çok seviyor. Yani krem kıvamı, işte tadı falan çok güzel ama adam şerefsizler satmıyor. Diyorlar ki sadece Burger King özel. Niye abi? Yap şişeyi satalım. Yani sulu domatesten daha iyidir bence yani diğer yerli markaları gömme. Böyle bir de çiğ köfte taco'ya bakalım. Yani <laughs> nesine bak bilmiyorum ama bakalım. Aa, peynirli yerinden yedim bilerek.
Abi çiğ köfte. <laughs> Yani ne diyeyim abi? Komagene çiğ, ha. Ya çiğ köfte olarak bu arada şöyle bir rezillik var. Bilmiyorum niye. Şimdi yemek sepetinde yani bana getiren 3 tane Komagene şubesi var. Ve içlerinden en kötüsünü, en berbatını getir. Yani orada. Orayı yani o Komagene'yi temsil eden şube en berbat. Ya puanı 2. Abi bir çiğ köftecinin puanı 2 olamaz. Neyi yanlış yapabilirsin? Bunu denemek için sipariş etmiştim bu video serisinden önce. Abi gerçekten hayatımda çiğ köfteyi bile çok kötü yapan bir yer gördüm. İnanılmaz kötüydü lan. Lavaş kuruydu. Çiğ köfte affedersiniz yani nimet ama yani bokuma benziyordu. Ya çiğ köfte böyle mide bulandırıcı. Hani ucuz şey olur ya böyle. Hani malzemeden en ucuzunu alan, kaçan iğrenç bir çiğ köfte var ya, ne yediğini bilmezsin. İğrençtir böyle, mide bozar, yakar. Öyle bir çiğ köfte koymuş. İğrençti yani. O vardı. Ben gittim hemen Migros Yemeğe baktım. En yüksek puanlı olan çiğ köfteci vardı. Biraz uzaktı, 5 kilometre. Ama beklerim abi, çiğ köfte sıcak yemek değil ki yani. Getirsin. Ondan söyledim. Hani o yüzden de <laughs> güzel olmuş olabilir. Yani o şube farklarına ve yorumlara dikkat edin abi. Gerçekten yani ülkemizde çiğ köfteyi bile kötü yapan adamlar var. Yani aslında Komagene'sin yani orada talimat, oradaki şey belli ama işte işini sevmek, severek yapmak, önemsemek işte bambaşka bir şey. Yani bu da bu kadardı. Diyebileceğim bir şey yok. Dümenden işler Kadir dediği gibi değil mi? Dümenden ya. Yani ekstra <laughs> para verilecek bence bir şey yok. Hani ultra mega dürümü al ye. Üzerine ayran iç, tam doydun işte yani. Böyle bir şeyliğe gerek yok. Fanteziye bence hiç gerek yok. Bulduysan tabii, uğraşmak istiyorsan o toplu 500 1 kiloluk o şeyleri al. 250 gramlık o paketleri al. Onlar zaten normal dürümden falan ucuza geliyor. Sen aslında şeye veriyorsun binaen. O adam hani lavaşı açıyor, çiğ köftesi sürüyor, malzemeleri ekliyor, onu dürüm yapıyor. Sen ona para veriyorsun. Hizmet parası veriyorsun ama yani bizim ülkede artık öyle değil ama yani çok yakın zamana kadar yani el emeğinin bir ücreti yoktu. O Amerika'da falan daha yaygın, Avrupa'da daha yaygın ama bizde el emeğinin ücreti o kadar önemli değildi. Ama şimdi işte hani çiğ köftede bile adamın şunu yapmasına 50-75 lira ekstra veriyorsun. Adam bunu yapıyor, 50-75 liranı alıyor. Yani üşeniyorsan 50-75 lira veriyorsun abi, üşenmiyorsan Yani doyarsın yine çok daha ucuza. Neyse, <laughs> böyle bir video oldu. Emmeli gömmeli bir video oldu. Yani bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oğlum, bunlar pipet değil miydi? Welcome to the Chinese restaurant. Please try your new Chinese food with chopsticks, the traditional and typical of Chinese glorious history and cultural bamboo chopstick. Siktir, böyle bir yer var mı? Bamboo chopstick, product of China abi. Abi bamboo chopstick, product of China ha. Çin'den geliyor. Chopstick diyorsun. Abi ben bunu pipet sanmıştım. Diyecektim ki lan sallarım pipetine falan filan. Dura atacaktım. Abi chopstick çıktı. Abi gerçekten adamlar gerçekten chopstick koymuş abi. Sushi, çiğ köfte. Abi Çin'den de chopstick almış adamlar. Abi şaka mı bu? Adamlar AliExpress'ten 50 kuruşa Chinese chopstick almış. Ve arkasında şey diyor. Nasıl tutacağını falan gösteriyor. Tuck under thumb and hold firmly. Nasıl tutuluyor? Şöyle miydi? Bunu böyle Recep İvedik yardım et. Bunu şöyle mi tutuyorduk? Abi öyle tutuyorum ama ya. Something learn to use at second you hold first chopstick on order move the second. Then now you can pick up anything. Bunu arasına sokmuyor muyduk böyle ya? Abi Türk işi chopstick. Bak kardeşim sana alıyorsun iki tane ha. Böyle Türk işi ve yiyorsun.
Tutamayacağım bir şey yok. Böyle kardeşim. Turkish chopstick ya. Turkish chopstick diyorum. Bunu böyle tuttuğun zaman tamam. Ne sen bana alıyorsun? Ben bunu alıyorsun. Yok götüne sok. Parmağının arasına sıkıştır. Bilmem ne. Çatal nerede kardeşim? Bunu böyle. Olmadı. Bir tane mi kaldı? Bunu böyle bandıracağım. Buradan alacaksın. Aa işte Turkish chopstick ya. Turkish chopstick. Bak nasıl batırdım geliyor. Hı, ucu da şey zaten şöyle. Bunu böyle ortadan böyle batırdığın zaman kardeşim al. Turkish chopstick, Turkish mangal, şiş. Bak. Turkish şiş diyorum ya. Bunu böyle koyuyorsun. Alttan ateş. Böyle döndürüyorsun. Turkish mangal, Turkish chopstick ya. Sen bana ne oradan ne oradan sen bana talimat veriyorsun? Yok elini sok. Birincisini oynatma diyor. İkincisini diyor şöyle yapacaksın alacaksın diyor. Ne anlatıyorsun sen kardeşim? Ne anlatıyorsun?